Ayıp değil mi lan orospu çocuğu?
<laughs> Göster poz ver bana. Celal. Adil bak bakayım. <laughs>
Baksana ya, Adil'in içine bakar mısın kardeşim?
Kardeşim tamam ben gayet normal. Ellerimi cebime sokarım.
Yani.
Bugün açarsın yani.
Şekiller Paris.
Açarsan anasını sikeceğim.
<laughs>
Yok kanka.
Şekiller var.
Hı?
Yok yani, gelmiyor.
Nasıl yok ya?
Hani geliyordu?
Yok adam.
Allah. <laughs>
Oğlum hani geldiğini söylemiştiniz az önce.
Öyle gerçekten.
Benzettim bir yana
Halis mi veriyorsunuz oğlum
Adil.
o da şapka takıyordu ya.
siz ya?
Kardeşim gelmedi daha kardeşim.
Takmadı işte moruk.
Gelsen alacağız seni. İşte bekliyoruz hala.
Ne yapayım yani? Ben ne yapayım şimdi yani? Ama inşallah gelmez yani. Sonu pek hayırlı değil yani bu iş.
Her gün açan adam bugün bizi gördü, açmadı dükkanı amına koyayım.
Vallahi billahi ya. Amına koyayım bu nedir ya? Hiç, sigara da içtik işte. Amacınız ne yani? Gidek de artık eve.
Çay içip gidelim.
Ben o sigarayı almadan gitmem hakikaten. Siz gitseniz de gitmem. Alacağım yani.
Biz alacağımız
Ama sikeyim artık bu saatten.
Yok her gün her gün.
Kardeşim bak şimdi. Biz var ya normal bir şey için böyle soğuğa çıkmıyoruz, anlıyor musun?
Aynen.
Hep böyle bir değişik şeyler için çıkıyoruz. Onu ben anlamıyorum işte.
Neden yani?
Yani neden? Biz normal insanlar değil miyiz?
O gelen mi acaba?
Yok kanki, Toros'u.
Ya dayı neredesin ya?
Ya kapat şu kamerayı, sikeceğim ya. Hele ya bak. Kapatır mısın kardeşim? Çekme.
Baksana şekillere.
Amına koyayım her gün 6 dedim mi tık diye <laughs> açan adam. Öldü mü lan yoksa?
Ya biz geldik de amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Dedektif de olur hepsinde bu saatte. Hadi gidelim bir bakalım ölüde nasıl, iyi mi, sağ mı, salim mi?
Ölür mü ölür amına koyayım.
Ölsün artık orospu çocuğu zaten ya. Yani bu saatten sonra ölsün yani anasını siktiğimin evladı.
Ne ölecek be ya, sabahın köründe geliyor burada 31 çekiyor. <laughs>
Ya he ya, 65 yaşında nasıl bir zihniyet amına koyayım.
Biraz moruk, biraz.
Ya bir de Brazzers'ı bulmuş. Ulan orospu çocuğu.
Ya HD izliyor ya.
Ben Brazzers'ı bu yaşıma kadar izleyemiyordum lan.
<laughs>
Anamdan bilgisayarın içinde büyümüş bir çocuğum lan ben.
Pornoyu da görsen sarışın bir tane altın böyle olmuş olmuş öyle.
<laughs>
Görmen lazım ya. Bir de böyle hafiften böyle bir çektiriyor bilgisayarı, tamam mı?
Sarışınlara karşı hala bir merakı var.
İyice huylandın yani.
Benim laptopta çok kötü oluyor ya. Bazen böyle kucağımda alıyor moruk, sıcaklığı vurdukça <laughs>
Of. Kanka sıcaklık demeyin bana, gözünü seveyim ya.
Sıcaklıkta harbi üşüyorum yani.
Harbi sıcaklık dedikçe böyle
Harbi üşüyorum.
donarak öldüler ama.
kemiklerime giriyor.
Donarak öleceğiz amına koyayım ya.
4 tane ülkücü genç. <laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum bu adam bugün burayı açmasın yani.
Yani saatlerce birlikteyiz ya.
Açarsa hiçbir şey bırakmayacağım.
Yazık.
Şimdi.